Geçtiğimiz hafta Dolmabahçe Sarayı'nın selamlık ve muayede salonu bölümlerini gezmiş, saatlerce anlatsak bitmeyecek bir ihtişama sahip olan sarayın harem dairelerini daha geniş bir sürede anlatabilmek için bu haftaya bırakmıştık. Bu bölümümüzde Dolmabahçe Sarayı'nda harem yaşantısı, valide sultanların, kadın efendilerin odaları, günlük yaşantıları ile ilgili bilgiler edineceğiz. Hünkâr Has odalarını görüp birkaç hafta önce gezdiğimiz Topkapı Sarayı harem daireleri ile kıyaslayacağız. Atatürk'ün son günlerini geçirdiği odasını ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde hayata gözlerini yumduğu yatağını göreceğiz. Sarayın bahçesinde tarihi kuş hastanesinin bulunduğu, tavus kuşu, sülün, keklik gibi kuşların yaşadığı kuşluk bölümünü görüp ihtişamlı kapılarından ve ikinci Abdülhamit tarafından yaptırılan Saat Kulesi'nden bahsedeceğiz. Osmanlı hayatında Batı etkilerinin ciddi bir şekilde görülmeye başlandığı on dokuzuncu yüzyıl ortalarından itibaren Osmanlı padişahları Batı dünyasındaki her şeye takıntılı bir şekilde ilgi duymuş, itibardan tasarruf olmaz diye düşünerek Avrupa saraylarının devasa boyutlarına ve gösterişli dekorasyonuna özenerek ekonomik olarak çok zor şartlarda yaptırmışlardı Dolmabahçe Sarayı'nı. Bu ihtişamlı saraya doğru ilerlerken dikkatinizi ilk çeken yapılardan olan Dolmabahçe Saat Kulesi, tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümünde ve otuzuncu Cülus yıl dönümünde yayınladığı fermanlarla Osmanlı topraklarında birçok saat kulesi yaptıran ikinci Abdülhamit tarafından saray mimarı Sarkis Balyan'a yaptırılmıştı. Neobarok ve ampir tarzında yirmi yedi metre yüksekliğinde dört katlı olan kulenin doksan dört merdiveni bulunuyor. Her cephesinde Fransız yapımı saatlerin bulunduğu kulenin her kenarında altışar basamaklı merdiven ve köşelerde de iki katlı birer fıskiye bulunuyor. Saraya gösterilen önem çok süslü ve heybetli görünümleriyle kapılarda da fark ediliyor. Kara tarafında iki büyük, yedi küçük kapı, deniz tarafında ise bir büyük beş yalı kapısı bulunan sarayın en önemli girişlerinden olan Hazine Kapı, padişahın ziyaretçileri tarafından kullanılırdı. Kapı üçlü bölümlemesiyle Roma zafer taklarını hatırlatıyor. Yalnız Roma taklarının üç kemerli bölümü de açıkken burada sadece ortadaki bölüm açık.
Sarayın diğer anıtsal girişi Merasim Kapısı adıyla da anılan Beşiktaş Dolmabahçe yolu üzerindeki sultanların kullandığı Saltanat Kapısı. Kapı hazine kapısına göre hem daha büyük hem de dekoratif unsurları daha fazla. Kapının alt ve üst kısmında kemer, üstte soğan kubbe, kubbe üzerinde ise Polonya Kraliyet tacı bulunuyor. on dokuzuncu yüzyıl İstanbul Rokokosuyla süslenen kapı, çelenkli, kompozit başlıklı çift sütunlar, kabuklar, eğri bitki sapları, rozetler, inci motifleri, madalyonlar ve çiçek motifleriyle göz alıcı bir süslemeye sahip. Osmanlı döneminde inşa edilen saraylar arasında İstanbul'daki en büyük saraylardan olan Dolmabahçe Sarayı, Tanzimat döneminde bir dönüm noktasına işaret eden tarihi ve incelikli mimarisinin yanında bahçeleriyle de göz dolduran bir ihtişama sahip. Bahçelerin düzenlenmesinde geometrik planlar, bahçe havuzlarının, vazo, heykel ve fenerlerin kullanımı, oluşturulmasına yabancı bahçıvanların görev alması, bahçenin Avrupa'yı bir tasarım düşünülerek oluşturulduğunu gösteriyor. Selamlık tarafındaki has bahçe, veliaht bahçesi, harem bahçesi ve kuşluk bahçesi olmak üzere büyük dört bölümden oluşuyor bahçeler. Düzenlenirken Asya, Avrupa ve Amerika'dan en nadide bitkilerin seçilerek getirildiği bahçelerin arasında en ilginç olanlarından biri Kuşluk Bahçesi. Has bahçe ile harem bahçesinin arasında muayyede salonunun kara tarafındaki cephesinde bulunan kuşluk, Osmanlı saray kuşluklarının bugüne ulaşabilen en büyük ve en ilginç örneği. İçinde binlerce kuşun beslendiği kafes ve tüneklerden, bir kuş hastanesinden ve kuşluk köşküyle bahçesinden oluşan bu özgün bölümde horoz, bıldırcın, tavus kuşu ve keklik sesleri birbirine karışıyor. Padişahlar zaman zaman gelip burada dolaşır ve huzur dolu bu sesleri dinlerlermiş. Harem kelimesi köken olarak Akatça örtmek, gizlemek, esirgemek, ayırmak anlamına gelen haramu sözcüğünden geliyor. Ayrıca Arapça kelime anlamı olarak dokunulmaz, kutsal, korunan yer anlamında kullanılıyor. Bu anlamlarla düşünüldüğünde dış dünyaya devlet işlerinin görüldüğü Mabeyn-i Hümayun ile kıyaslandığında daha kapalı özel bir bölümü ifade ediyor. Hatta sadece sarayda değil, klasik Osmanlı Türk evlerinde de aileye özel ayrılan, kadınların yabancı erkeklerle karşılaşmayacağı şekilde planlanan alanlara da harem deniyordu.
İlk olarak Fatih Sultan Mehmet zamanında kurumsallaşan ve Osmanlı padişahlarının annesi, kız kardeşi, cariyeleri ve bunların hizmetkarlarının yaşadığı bu bölümü gezerken daha önce izlemeyenler için Topkapı Sarayı'nın harem bölümünü gezdiğimiz ve Osmanlı'da harem ve genel hiyerarşisi ile ilgili bilgiler paylaştığımız videoyu hemen sağ üst köşeye bırakıyorum. Dolmabahçe Sarayı dışarıdan ne kadar batılı görünürse görünsün, içerideki yaşam Topkapı Sarayı'nda olanın bir benzeriydi aslında. Valide Sultan'ın en tepede olduğu bu hiyerarşik düzende kadınlar ak ağa ve kara ağa adı verilen hadım ağalarının gözetimi altında yaşarlardı. Topkapı Sarayı'nda yaşayan son Valide Sultan, üçüncü Selim'in annesi Mihrişah Valide Sultan'dı. Valide Sultan olabilmek için kadının öncelikle erkek çocuk doğurması, ikincisi kocasından fazla yaşaması, üçüncüsü oğlunun padişahlık makamına gelmesi gerekiyordu. Mesela hepimizin dizilerden de yakından bildiği Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman'dan sekiz sene önce öldüğü için oğlu ikinci Selim'in tahta çıkışını görememiş, dolayısıyla Valide Sultan olamamıştı. Osmanlı'nın son Valide Sultanı ise hiç çocuk doğurmamış olan Pereslu kadındı. İkinci Abdülhamit on yaşındayken gerçek annesi öldüğü için babası Abdülmecit Abdülhamit'i hiç çocuğu olmayan eşi Pereslu kadına emanet eder ve Pereslu kadın da Abdülhamit'i hiç yanından ayırmayarak ona gerçek annesi gibi bakar ve hiç çocuk doğurmamasına rağmen Osmanlı'nın son Valide Sultanı olur. Dolmabahçe Sarayı'nın yaklaşık üçte ikisini oluşturan harem bölümüne arkadaki harem kapısı dışında mabeyn ve muayyede salonundan geleneksel ayrımı vurgulayan ağır demir ve ahşap kapılarla bölünmüş uzun koridorlarla da geçiliyor. Harem, sarayın resmi bölümü olan Mabeyn dairesine sarayın ortasındaki muayyede salonu ile bitişen ve sahil saray geleneğinden kaynaklanan deniz ve kara tarafında iki koldan oluşuyor. Tanzimat dönemi Osmanlı Hanedanı'nın kalabalık harem kadrosuyla yaşadığı bu bölüm, bir eksende yan yana sıralanmış ve sofalarla ayrılan dairelerden oluşan planıyla Batı saray düzeninin yanı sıra Türk evi planından ve Topkapı Sarayı'nda oluşan hiyerarşi ve mekan geleneklerinden etkilenerek kurulmuştu. Buna göre Dolmabahçe Sarayı hareminin denize bakan kısmı Sultan ve Valide Sultan tarafından kullanılmakta ve Harem-i Hümayun olarak anılmaktaydı. Harem kısmının kara tarafına dönülerek denize dik uzanan kısmı kadın efendiler yani padişaha çocuk doğurmuş kadınlar tarafından kullanılan Daire-i Hümayun'du.
Bu kısımda çok eşli İslami aile düzenine göre planlanmış kapalı daireler, kendi içinde bir sofa çevresinde yüklüklü iki oda, bir kalfa odası, kahve ocağı, tuvalet ve merdivenlerden oluşan kat planı, zemin ve ana katta tekrarlayan kadın efendi daireleri bulunuyor. Cariye ve kalfa gibi hizmetli kadınların bodrum ve zemin katlarda ikamet edecek şekilde dairelere dağıtıldığı haremin bu arka bölümü, dekordan da anlaşıldığı gibi geleneksel harem yaşamının sürdüğü ancak hünkâr ve valide sultana göre hiyerarşinin azaldığı haremin en geniş bölümü. Muhteşem İstanbul manzarasına açılan haremin ön bölümünde pembe salon ve çevresinde görkemli Valide Sultan Dairesi bulunuyor. Pembe salon, Valide Sultan'ın özel misafirlerini kabul ettiği ve önemli kutlamaları yaptığı oturma odasıydı. Ön ve arka ikişer has oda düzeni, orta sofası ve bahçeye bakan hamamıyla klasik Osmanlı saray tipinin benzeri bu geniş Valide Sultan Dairesi, on beş sene kadar Padişah Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan tarafından kullanıldıktan sonra oğullarının saltanatına yetişen bir valide olmadığından gerçek işleviyle kullanılmamış ve diğer sultanlar daireyi hünkâr dairesine dahil ederek kendilerine mal etmişlerdi. Valide Sultan Dairesi Topkapı Sarayı'nda olduğu gibi haremin hünkâr sofası ve törensel hanedan salonu olan Mavi Salon ile haremdeki hünkâr dairesine bağlanıyor. Hünkâr Dairesi mabeyindeki padişaha ait hususi daire ile muayyede salonunu kuşatan uzun bir koridor sistemiyle bütünleşerek sarayın orta kısmında bulunuyor. Kat planının tekrarlandığı zemin kat, sade dekoru ile yüzlerce cariye ve kalfadan oluşan hizmetkar katı olsa da hünkâr ve valide dairelerinin zemini genel ve müzik eğitimi için kullanıldığı gibi hünkâr çocuklarının ikameti için de kullanılıyordu. Saray halkı tarafından Valide Sultan Divanhanesi olarak adlandırılan salona Boğaz'ın manzarasını seyretmek için o zamanlar çok az bulunan bir de teleskop kurulmuş. Hastalığının bir döneminde Atatürk'ün de kullandığı odada Büyük Önder'in aradaki yolu yürümekte zorlanması üzerine aynalı dolapların birinden banyoya açılan bir gizli kapı yapılmış. kırk üç salonu, iki yüz seksen beş odası bulunan Dolmabahçe Sarayı'ndaki en önemli odalardan biri de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul ziyaretlerinde kaldığı odası.
Günümüzde hususi daire olarak bilinen oda, Büyük Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde bizlere veda ettiği andaki haliyle korunuyor. Yatağı ebediyete kadar Türk bayrağı ile örtülmüş ve saraydaki bütün saatler onun ölüm anında sonsuza kadar durdurulmuş. Hastalığı esnasında kullandığı ilaçların durduğu dolabın da yerleştirildiği Atatürk'ün banyosu ise koridoru geçince hemen karşıda. Saray kadınlarının dini bayramları kutlamak için bir araya geldiği muhteşem mavi salonu görüyoruz. Adını yoğun olarak kullanılan mavi renkten alan salon, altın varaklar ve kırmızı kristallerle daha görkemli bir hale getirilmiş. Salon, Valide Sultan ya da Kadın Efendi tarafından misafir devlet başkanlarını ağırlamak için de kullanılmış.